on ikinci sorumuzda bize hangisine örnek yoktur diye sormuş. Neler arıyoruz? Sıralı cümle, fiil cümlesi, bağlı cümle, birleşik cümle, isim cümlesi. Bakın. Halk kendi kültür ve inanç değerlerini Avrupa'dan üstün gördüğü için batılılaşma hareketi halkta fazla etkili olmamıştır. Etkili olmamıştır yüklem. Bu bir birleşik fiil değil mi? Evet, o zaman bu bir fiil cümlesi. Peki başka bir şey var mı? Mesela birleşik cümle yapacak bir şey var mı bunun e, cümlemizin içinde? Evet var. Nerede? Bakın gördüğü var. Nedir bu? Fiilimsi. O zaman aynı zamanda da birleşik bir cümle. Şu anda iki şıkkı eledim bile. Birinci meşrutiyetle birlikte Jön Türkler batılılaşmayı savunmuşlar. Bakın yüklem, virgül ne geliyor biliyor musunuz? Sıralı cümle geliyor. Bunu eserlerine yansıtmışlardır. Birden fazla yüklemin virgülle ya da noktalı virgülle ayrılmasına biz sıralı cümle diyoruz. Demek ki A'yı da elemiş olduk. Tam bir düşünce birliğinde olmayan batıcılar çözüm için çeşitli fikirler ortaya atmışlardır. Tamam, ortaya atmak da yine bir fiil cümlesi. Devam edelim. Bunlara göre gelecek batıcılıktadır. Batıcılıktadır. Bakın dır var sonunda, bildirme eki. Nedir bu? Yüklemdir. Peki kelime ne? İsim. O zaman bu bir isim cümlesi. Demek ki bağlı cümle yok. Bağlı cümle neydi? Birden fazla yüklemin birbirinden virgülle değil bağlaçla ayrılmasıydı. Bu yüzden cevap Edirne. Soru varsa yoruma.